Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2 oynayacağız.
Yalnız değilsin.
Yalnız değilim arkadaşlar.
Ben buraya çok kötüyüm.
Evet. Burada da Naz var. Gel Naz. Gel Naz gel, seni de gösterelim.
Nazlı yeni geldi.
Daha yeni geldi arkadaşlar. Granny Chapter 2 oynayacağız. Evet arkadaşlar, helikopterden kaçacağız.
İkisini de yer.
Helikopter ne alaka? Sadece de olsa.
Dedi ama
Arkadaşlar şu an evet tek dede var arkadaşlar galiba.
Gerçekten. Ay Granny. Ne bileyim. Çok korkunç arkadaşlar. Bir kocası mı oluyor, abisi oluyor, kardeşim oluyor.
Arkadaşlar bu arada challenge yapacağım arkadaşlar. Daha iyi kaçmaya çalışacağım. Olur mu?
Evet, bence de biz daha
Arkadaşlar buradan kaçtınız mı hiç? Helikopterden kaçanları yoruma bekliyorum. Kaçtıysanız kalp bırakacağım arkadaşlar.
de biz her yerden kaçtık arkadaşlar.
Ben şu an ana kapıdan kaçtım, bottan kaçtım, helikopterden kaçtım ama sizi de göstereceğim.
arabadan kaçamadı ama.
Hayır, ben diğer...
Araba yok ki.
Hayır be, bunda araba yok.
Burada.
Tek Granny de var. Normal Granny. Evet, oyun kasıyor birazcık.
Ay, evet arkadaşlar, video çektiğimiz için
Evet. Gidelim şuraya.
taktiğimizi yapıyoruz ama.
Evet. Buraya saklan.
Bence Granny şimdi gelebilir.
Gelsin. Aa, şimdi Dodge Lock ve kamera şeyini buldum.
Galiba.
Şimdi siz bittiniz.
Ama Granny açıyor.
Evet, Granny açıyor. Dede de açıyor galiba. Ben bilmiyorum.
Ay, acaba kim gelecek?
Şu an dede var.
Granny galiba dedeyi dövüyor.
Dedeyi dövüyor mu? Nereden çıkarıyorsun bunu?
Yani
Hadi bekliyorum.
Çok yavaş geliyorlar.
Nedense.
kameralara girebiliyor musun? Kameralara girebiliyor musun?
Bu arada burada bir kamera var. Evet.
Yani yerlerine. Bir sürü kamera var.
Hadi şimdi susalım.
Aynen.
Evet.
Gerçekten soğuk.
Dede niye gelmedin? Bir daha yapayım bu sesi.
Dedenin kulakları bu arada hiç sardı değil.
Bence de, çünkü duyuyor arkadaşlar. Ben ses çıkartıyorum.
Kendini ser gibi yapıyor.
Yani oğlum.
İlk önce o geliyor yani Granny'den önce.
Aha geldin. Geldin mi? Şimdi senin ağzını sıçacağım. Fake.
Kendini gitme.
Hadi bakayım.
Kırabiliyor mu?
Bilmiyorum, kırabiliyor galiba.
Bilmiyorum hiç arkadaşlar, çok korkuyorum ben.
Evet, açalım. Bot anahtarı.
Ha, bottan kaçmayacağımız için.
Ha, bot kaçmıyor oğlum, bottan tabii.
Ben
Elektroşok burada değil. Bakın buradan ne çıkacak? Bu ne ya?
kötü.
Helikopterden mi kaçacağım ben?
Helikopter.
Helikopter. Evet abi. Çekmeceye bakalım. Kesin şey çıkacak. Silah anahtarı. Çıkmadı.
Hayır arkadaşlar.
Elektroşok arkadaşlar burada kesinlikle.
Hayır bence değil.
Bence burada.
Burada.
Nereden biliyorsun sen? Ben şaşkın oluyorum. Nereden biliyorsun?
Şimdi dedeyi bir güzel GG
Öldü.
Çünkü oynadığı için olmasın ilk.
yapalım. Dedeyi GG. Dedeyi GG yapacağız.
Ve çok korkunç bir oyun.
Hiç acımayacak.
Arkadaşlar korku oyunu isterseniz size tavsiye ederim.
Gerçekten çok heyecanlı.
Ama o kadar da korkunç değil.
Gerçekten çok heyecanlı.
Yapma yapma yap. Oğlum bu ne ya?
Granny daha gelmedi. Ekran kana oldu.
Belki.
Abi ya olmadı böyle.
Gerçekten hiç olmadı.
Neyse. Bir challenge'ımızı yapamadık.
Evet.
Arkadaşlar oyun kasıyor, kasmasa.
Şimdi çok güzel oynayacaktı.
Evet.
Aa, çok çirkinim ben.
Biliyorum çok çirkin oldu.
Evet, herkes bet.
Şimdi dede.
Şirket beti yani.
Herkes.
Sen dışınlar ki yok.
Hayır tabii ki. Tek ben giderim.
Dede senden başka Granny daha güzel senden. Böyle kadın.
Dede çok kolay.
Bir dakika durun durun. Dedeciğim.
Ay hiç acımayacak.
Adam değil ona dede demeyin.
Acımayacak acımayacak dur. Acım. Yok acımam.
Götünden vur onu.
Vuramadım. Bir dakika ben şu kamerayı kapatayım. Çünkü şeye geliyor. Kamerayı kapattım.
Evet.
Neredesin dedeciğim?
Götünden vuracağım seni.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar ikili oyun oynamıştık. Neydi? Party Panic mi? Neydi?
Evet.
Diyelim falan vardı.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Onun kanalı yok bu arada.
TikTok'tan beni takip edin. Balım diye yazarsanız TikTok'larım var.
Şimdi resimleri şey yapmam lazım.
Çınarlar. Bilmiyorum, resimler çok zor. Bazı yerde çıkmıyor bile.
Çok kolay, Çınar direkt buluyor.
Buluyor da başka yerlerden o halde.
Bastım burada.
Hayır, bir tanesinin ağzında direkt önüne çıkıyor ama.
Şimdi. Tamam şimdi bir tane resim görmüştüm.
İşte yok. Şeyde o. Ya benzin. Çok iyi. Çok iyi.
O benzini alacağım. Buradan bir şey çıkmadı.
Benzin.
Buradaydı resim.
Helikopterle kaçabilir.
Helikopterle kaçacağım zaten.
Evet arkadaşlar, helikopter çok güzel arkadaşlar.
Hayır.
Biz düştük.
Direkt Granny arabada direkt yakalayabilir ama bunda yakalayamaz ve
Evet.
Aynen.
bunda araba yok.
Şurada olabilir o resim.
Tamam, Fuse burada. Unutmayalım. Fuse lazım.
Article kasıyor galiba.
Oyun kasıyor arkadaşlar.
Bilmiyorum ama.
Buna bayılmıyorum.
Video çektiğim için kasıyor olabilir.
Evet arkadaşlar.
Kasma kasma. Evet.
Aslında Çınar daha güzel oynuyor arkadaşlar bu.
Acaba bunu kim oynuyor?
Ne bileyim.
Tamam kasma.
Granny mi?
Aynen.
Ha kasmıyor arkadaşlar şimdi, tamam.
Tamam hadi gidelim.
Burayı açayım da.
Oradan şey çıkabilir.
Diğer resim parçası galiba.
Şeydedir, buradadır.
Yok yok. Aa, dur dur burada. Olabiliyor bazen öyle.
Aa, yok.
Arkadaşlar kamera.
O zaman şeyde abi. Çocuk odası mıydı? Neredeydi? O
Granny'nin çocuğu bence çok çirkin.
Evet örümcek.
Aynen ya.
Kadına mı çekecek, adama mı çekecek belli değil ya.
Evet burada abi kesin. Evet.
Bence Granny'e benziyor. Değil mi?
Neyse şimdi resim parçalarını birleştirme zamanı.
Bak bak.
Evet. Silah lazım bize.
Ya elektroşokla yapıyorum ben abi. Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey yok.
Neyse.
Arkadaşlar azıcık küfürlü konuşuyoruz.
Şimdi burada şey çıkacak abi. Neydi?
Dur. Silah.
Hayır.
Hayır. Bilmiyorum.
Neydi?
Kullanma.
Kılavuzu, helikopter kullanma kılavuzu. Ha, çıktı bak.
Ha. Arkadaşlar dediğimizi bilmiyoruz gerçekten.
Bir kez ben burada bir kez ben burada dedeye yakalandım.
İslam'ı ben giydirdim değil mi Çınar?
Ama ölmedim. Tekrardan çıktım arkadaşlar merdivenden. Kameraları izliyordu adam.
Arkadaşlar dedenin kulakları gerçekten bir sağır bile değil yani.
Ama değil yani, yalan atıyor. Aa, Eren gelmiş, sevimsiz birisi.
<laughs>
Gereksiz birisi.
Gerçek.
Barıştınız mı?
Hayır.
Yok kardeş.
Hayır. Ne barışın? Arkadaşlar işte hedefler
Elektroşok, elektroşok.
Biz kavga ediyoruz, yine de barışıyoruz.
silahla da oluyor.
Tam susun şimdi. Elektroşok.
İyi değil.
Abi elektroşokla da yapabilirsiniz.
Evet.
O silaha illa gerek yok.
Kamera odası.
Arkadaşlar vurdunuz mu direktmen silahın şeyi geri geliyor.
Gerçekten. Göreceksiniz.
Yani siz bir deneyin, bana güvenin. Şimdi siz
Yere vur, 2 2 vurabilirsiniz.
videoda görün abi.
Ama boşuna oynayın.
Hiç uğraşmayın böyle yüksekten vurmaya.
Çınar direkt vuracak.
Bakın abi tekrardan buraya geliyor. Yani korkmayın. Abi vuramadım.
Ama vuracağız. Çınar hedefleri çok
Ama arkadaş
Aha, Doğan da burada.
iyi yapıyor.
şimdi vuruyorum.
Evet.
Hadi bakayım.
Yes.
Hadi bakayım.
Son bir tane kaldı. Onu da vuracağım şimdi.
İnşallah vurabilirsen.
Ve sandalye. Oo. Pardon.
Bir tane tamamdır.
Tamamdır. Evet.
Bu kapıyı da açtık. Füz.
Füz ne? Neredeydi füz?
Şeyde alt altta.
Ha, gel, gitarın oradaydı.
Şey piyanonun orada.
Arkadaşlar biz bir bomba aldık ve nasıl bir ses çıktı?
Şimdi
15 saniye. Arkadaşlar kısa olabilir videomuz.
Zaten şimdi video çekmiyor. Çekmiyor.
çekiyoruz, video çekiyoruz.
Çekiyoruz şu an.
Biz mobilden çekiyoruz şu an. Salak video çekmediğimizi sanıyor ya.
Evet, ben de çekmiyorum.
Güzel.
Hayır. Ay arkadaşlar çok korkuyorum dededen. Kaç saydı be?
Şu an ikinci yok. Üçüncü müydü?
Bence Zeren çok şerefsiz.
Oğlum küfür etme lan.
Çok küfür ediyoruz arkadaşlar. Biz Granny mi dede mi?
Ama çocuğu da bir de çok çirkin.
Dede hiç acımadan vuruyor. Evet.
Evet artık helikopteri görelim artık.
Örümcek yani. Bir daha olsa.
Sus.
Yani.
Susun abi. Helikopteri görüyoruz.
Helikopter. Çok fena.
Helikopter.
Böyle.
Helikopter burada.
Granny.
Bant nerede olabilir?
Bodrum katta olabilir mi?
Olabilir bence bant.
Şeyde bence. Mutfağın dolaplarında.
Aa, burada helikopter var.
Hayır bence orada değil. Hayır. Korkuyorum Çınar. Hemen atlıyor Çınar arkadaşlar, hiç korkusuz.
Korkayım. Burada olabilir. Bak. Efendim anne. Tamam.
Tamam.
Annem bakar.
Evet.
Annem bakar.
Şu an video çekiyoruz arkadaşlar.
Alası baksın çocuğun ya.
Bak bantladık da şimdi kaldı.
Düşsün oraya.
Ne kaldı abi? Benzin. Benzin.
İlkim. Benzin tuvalette.
İlki.
Benim de orada için çıkacak.
He, bu da çıktı çıktı sonra.
Evet abi benzin.
Bizim. Arkadaşlar bundan da çok korkuyoruz gitmeye bir de. O dolaba bastın mı?
Burada helikopter anahtarı çıkar.
Ve bir susalım, Çınar konsertisini bozmayalım.
Hayır çıkmadı. Yani.
Evet susun artık biraz.
Ama sadece bir parmak kaldırabilir miyim? Tuvalette şey olabilir.
Ne?
Tuvalete bir şey olamaz. Lavabonun içine mi koyacak?
Hayır, orada bir kapaklı bir çekmece var.
Biliyorum oraya baktım yok. Şimdi helikopterin şeyini dolduralım.
Bu.
Benzinini.
Arkadaşlar arıyoruz arıyoruz şeyi bulamadık, en son bulduk.
Çatıyı kırabilirsiniz ama.
Dolduralım.
Kaç şey kaldı şuna?
Helikopter anahtarı.
Sadece bir tane. Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Kaç tane?
Bir de arkadaşlar bunu attınız mı en alt katta var ya. Bodrum katının bir üstünde.
Evet. Oraya düşüyor.
Oraya geliyor arkadaşlar.
Ve Granny'den çok korkunç.
Ya çok kirli, korkunç değil de güzel de azıcık o şey.
De çok kirli yani.
Aynen toz mozlu.
Duvarları tozlu.
Aa buraya hiç bakmadım.
Beyaz olsa bari.
Artık bakmadım biliyorum.
Ve çok zor.
Burada olabilir.
Şimdi.
Arkadaşlar Granny'den hemen zaten şimdi girebilir.
Şimdi bana makas lazım.
Makas ne alaka?
Bu.
Ha doğru. Aa, ölüyü keseceğiz bak.
Ölüyü kesmeyeceğiz. Zincirleri keseceğiz.
Ah doğru, ben ne diyor bu çocuk?
Ne yapıyor?
Çocuk.
Korkma, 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 korkma. Ben var, ben var. Korkma. O abi ben ne yaparım?
Sen ne yapıyorsun?
Bu çocuk sıçtı mı osurdu mu?
Yanlış yere.
Sussanıza, çekiyoruz.
İslam. Döndürsene lan öbür türlü. Bu çocuk sıçtı mı osurdu mu arası belli çok pis kokuyor. Söyle
Şimdi nerede?
Video çekiyoruz.
Yenge! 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 Yok yok gitti. Söyle.
Arkadaşlar işte böyle.
Gülümser Allah.
Gördüğünüz üzere.
Gördün mü? <laughs> Dede oradaydı. Çok korktum. Nereye düştük biz?
Granny dudağını sürdü.
Kaç. Kaç. Korkuyorum. Çok korkuyorum ki. O çocuğun odasında da olabilir o şey.
Ama çocuğu şey kokmuyor.
Aa evet.
Açıyor. Kaçıncı day bu? Üçüncü day değil mi?
Bizim sabah olan bizdeyse.
İkinci.
Tamam. Ay ay ay, çok korktum, çok korktum, çok korktum. Bir an vuramıyorum, sonra da
Sonra
sus video çekiyorum.
sanki kim oynuyor?
Sus video çekiyoruz.
Sanki kim oynuyor?
Sus.
Granny oynuyor.
Ben azıcık susar mısın?
Granny oynuyor.
Mikrofon mu yuttun sus?
Granny oynuyor.
Evet, ne oldu? Af şu saç. Aa, bomba.
Sakinlenelim.
Sus sen. İkiniz de susun.
Kızlar vallahi ağzına tokanı.
Siz bu neredeyse nasıl kaldınız ya?
Susarsak su içeriz. Normal bildiğin insan gibi kaldılar. Bizde de 3 gün kaldılar. Esra abla.
Sanki mikrofon yuttu arkadaşlar.
Ben sana mı diyorum?
Esra abla kaldı. Eniştem kaldı burada.
Tamam şimdi buradan çıkalım.
Bu dağlarda da kaldık biz. Bana der, uuu, perişan. Periş.
Şimdi buradan.
Nasıl yaparlar bunları?
İnşallah burada çıkardım İsmail.
Vay be, bunu ben bile yaparım.
İnşallah. Kaçıyoruz şimdi, kaçıyoruz. Gelin. İsterseniz bakın kaçıyoruz şimdi.
Hadi bay bay.
Bye bye Granny. Helikopterden kaçacağız.
Esra teyzem nerede?
Sanki hiç kaçmadık.
Ne oğlum valla.
Arabayla kaçıyoruz ne?
Ara
Bak.
Hayır,
Kaçtık
helikopterle kaçıyor.
helikopterle.
helikopterden bak.
Hadi gidelim.
Bye bye.
Vay yap.
Kaçıyorlar.
Aa, bak dede
Evet.
Arabadan kaçıyor.
şimdi gelecek. Nasıl çıkar bu dede?
Gel. Oğlum kaç kere kaçtım artık sıkıldım, ben bunu sileceğim.
Arabayla kaçmıyor musun?
Diğer Granny'de o araba var.
Ay.
Aa dede. Dedeciğim.
Gerizekalı dede bay bay.
Hadi güle güle. Hadi sana elveda.
Dışarı
End ve son.
Bitti. Videonu çekeyim. Hadi izleyelim mi?
Evet arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada da <laughs> bitiriyorum diye.
Yok amına koyayım.
Hadi görüşürüz.